Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Serap Paköz'de işlenmeye devam eden Mustafa Yavuzcan olayında çok önemli iki görgü tanığı ortaya çıktı. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız, bir de bildirim çanlarını açarsanız çok sevinirim. Görgü tanığı Ercan Bey o gün saat öğlen 12-1 arası Karaman'dan Mut'a gidiyormuş. Tam Mustafa'nın olduğu noktaya geldiğinde Mustafa'nın ormanlık alandan çıkıp yolun ortasına geldiğini ve trafiği tehlikeye soktuğunu, sonra diğer taraftaki ormanlık alana yürüdüğünü belirtti. Mustafa'nın görüldüğü nokta enişte İbrahim'in araçtan indi dediği nokta. Diğer görgü tanığı ise Mustafa'yı yolun ortasında gördüm, gözleri kapalıydı, bir şey kullanmış gibiydi, yolda durdu sonra gitti dedi. Aynı gün başka bir kişi saat 13-13.30 aralığında Mustafa'nın yolun kenarında tuhaf hareketler yaptığını söyledi. Şınav çekip koştuğunu, askeri öğrenci sandığını belirtti. Gördüklerini anlatan tanık saat 15 gibi geri döndüğünde yine aynı yerde Mustafa'yı görmüş. Evet arkadaşlar, Mustafa'nın gittiği yönde ormanlık alanda mağaralar bulunuyormuş. Orada arama çalışmaları başladı. Fakat ben nedense Mustafa'nın yaşadığını düşünüyorum. Umarım öyledir. Sizce Mustafa Yavuzcan nerede? Ayrıca enişte İbrahim şunları söyledi. Mustafa'nın tuhaf hareketleri arabada başladı. Sinirli gibi davranıyordu. Sonra indi, ben de hiç önemsemedim dedi. Artık çember iyice daralıyor. Kilit isim İbrahim'in gerçekleri ne zaman söyleyeceği merak konusu. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi lütfen yorumlara belirtin. Hep birlikte tartışalım. Fikirler üretelim. Ben gelişmelerin takibinde olmaya bizzat devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.